Allah Azze ve Celle'nin emaneten bize bir süreliğine açtığı alternatif sürecin içerisine geldik. Ama bu sürecin içerisine gelirken narkozlanarak geldik. Neden? Bu şakalama görüntüleri var, izlemişsinizdir. Böyle yere bir çok kıymetli maden koyuyorlar yahut yere çok kıymetli bir para koyuyorlar. Böyle insanın görüp de geçmeyeceği cinsten. Öyle beş lira on lira değil. En büyük paralar yahut en büyük yabancı paralar gibi. İnsanlar oradan geçerken birdenbire parayı görünce hemen etrafa bakıyorlar. Tabii gizli noktalara kameralar konmuş. Bakıyorlar kimsecikler yok ortada. Bir şey düşürmüş gibi yapıp ondan sonra alıp yerden onu cebine atıyor. Sonra da hiç kimse görmedi, biraz ufaktan bir şarkı söylüyormuş gibi gidiyor. Tabii dört adım sonra bizim şakacılar önünü kesiyorlar. E, efendim size sosyal deney yaptık, şaka yaptık. Deminki para falan, adam mahcup oluyor. İşte ben onu götürecektim de işte karakola söyleyecektim de alır mıyım ki ben zaten falan. Klasik söylemler. Sonra bir başkası geliyor, o da aynı şekilde aynı numarayı yapıyor, cebine atıyor. Sonra bir başkası, sonra bir başkası. Çok sayıda cebine atanın içerisinden bir tanesi alıyor, birilerini aranıyor kim düşürmüş olabilir diye. Bu an böyle bunu izlerken takdir hisleriniz zirvede artık yani. Niye? Hayattan çıkış sahnesinde iyiler çok az. Bugün bir iyi gelecekmiş diye bütün melekler niçin doluşuyor? Onun gibi bir şey. Bazen o bozuk ceviz almışsınızdır. Ne, ne kırarsanız bozuk çıkar, ne kırarsanız bozuk çıkar. Bu insandan da her biri bir ceviz gibi düşünün. İyisi çok nadide çıkıyor. Cenab-ı Hak وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. Kullarımdan şükredenler, yani Allah'ı tanımış ve ona saygılı yaşamış. Çok azdır diyor Cenab-ı Hak. Elestu bi rabbikum diye soruyor Cenab-ı Hak. Hepsi bela diyorlar. Elbette Rabbimiz sensin. Peki bunu şu anki bu ortamda yapıyorsunuz. Peki sizi özel bir ortama alsak, o ortamda sizi yoklasak ve bu sözünüzün arkasında ne kadar durup durmadığınızı ortaya çıkarsak ne dersiniz? Ben bunu gençlere soruyorum. Şimdi diyorum ki böyle metaverse aygıtları var biliyorsunuz. Eldiven giyiyorsunuz, gözlük takıyorsunuz, işte bazı elektrotlar falan. Böyle Matrix'tekine benzer. Buradan Gönderiliyorsunuz, kendinizi bilgisayarın içerisinde gözünüzü açıyorsunuz. Böyle bir şeye sizi alsak ve sizi tıpkı demin izlediğiniz sahnedeki gibi bir yolda ilerlerken önünüze para çıkarsak ve sizin alıp almayacağınızı görsek ne dersiniz? Demin hepinize tek tek sordum. Hepiniz bela dediniz. Elbette ki biz dürüst davranırız dediniz. Var mısınız deyince çocuklar şunu sordular. Hocam buraları hatırlayacak mıyız bu muhabbeti falan? Biz de dedik ki onları hatırlayacaksanız oraya niye sokuyoruz sizi? Yani o steril alana, o yalıtılmış alana burayı hatırlamayın da buranın üzerinizdeki baskısı kalmasın. Doğruyu sırf doğru olduğu için yapacağınız o özel ortama. Bu sefer dediler ki ya, ya Rabbi biz o parayı cebe atmanın yanlış, sahibini aramanın doğru olduğunu bilecek miyiz peki? Evet, çok iyi bileceksiniz. Bunu bilmenizi sağlayacağız. Bunu çok iyi kavramanızı sağlayacağız. Ama buraları hatırlamayacaksınız. kırk kişilik sınıfta otuzu, otuz beşi yine de biz girmeyelim dediler. Çünkü senin hayır yapmayın dediğin bir şeyi orada gireriz yaparız. Eşfakne minha, ürktüler. Böyle bir sorumluluğu yüklenmekten kaçındılar. Çünkü Allah'ın hayır olmaz dediği bir şeyi yapmanın fecaat olduğunu biliyorlardı. Alemlerin Rabbi böyle olsun diyecek. Sen hayatında elinde cebin, eli cebinde takılacaksın. Aman o ne derse desin, ben bildiğim gibi yaparım diyeceksin. Korkunç bir şey. Ve o steril özel ortamda yani biz girmeyelim dediler. Bazıları evet biz varız dediler. İşte o deminki ankette dünyaya insan olarak geldiler. Buradakilerin hepsi hayır biz yokuz deyip de dağ olan, taş olan, kedi olan, toprak olanlar değil. Bunlar Ya Rabbi bize, bizi o steril ortama da koy, biz seni o kadar seviyoruz ki biz sana saygımızı yitirmeyiz. Yeter ki seni bilelim, yeter ki doğruyu bilelim, var edeni kestirebilelim. Hayatın doğru istikametini, hakkı batılı, adaleti, zulmü, iyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini ayırt edebilelim. Biz doğrusunu yapar, biz adil davranır, biz seni tanır.
O ortamda bile olsak kudretini yeter ki kestirebilelim. Peki buyurun, hayat önünüze açıldı. Melekler bu insanların çoğunun fesat çıkaracak, yanlış yapacak, bu iradesini kötü kullanacak kimseler olması endişesiyle o soruyu sordular. Ama Allah içlerinden az sayıda da olsa Yaradan'a duyduğu sevgiyi yaşayacak ve bunu saygıyla pekiştirecek iyilerin varlığını, o bilmediğiniz iyiler var ya, onların hatırına bu muazzam sistem kuruldu. Allah göstermelik olanı istemez. Allah daha kötüsü göstermelik olanı bir de bilir. Bizim gibi değil. Biz bilemediğimiz için çoğu göstermelik olanları da yiyoruz. Şimdi insan bunu yutabilir ama Allah Azze ve Celle içini dışını insanın bildiği için, sahici olmadığını da bildiği için biz insanlara ayna tutmak üzere, kendi gerçeğimizi çıplak bir biçimde yaşatmak üzere hayatın içerisine bu steril yalıtılmış ortama gönderdi. Ve biz burada gözümüzü hakikaten narkoz yemiş gibi açıyoruz. Ve iradeli. Bir defa benim anlattıklarımla şimdi gerçek yaşadıklarımız arasında anlamlı ilişkiler var. Bir, gerçekten insan farklı ve irade sahibi. Apayrı. Bir kedi gibi değiliz. Bir köpek gibi de değiliz, at gibi de değiliz. Biz tam da bu anlattığım şeydeki ne benzer şekilde anlamı yoklayan, zorlayan, araştıran bir iç potansiyele sahibiz. Ya niye biz buradayız ya? Niye yaşıyoruz ki? Bir, bir ara bir gençlerin sitesine girdim böyle. İşte orada şöyle konuşuluyor. Abi ne olacak ya? Niye yaşıyoruz ki? Yani tut ki yaşadık, sonra ne oluyor? Ondan sonra ne oluyor? E tamam, ondan sonra iş bulduk. Ne olacak? Emekli olacağız. E emekli olduk. Ne yani? Anlamımız şeye mi erdi? Biz demin bir yerden çıkıyoruz böyle Abant'tan. Böyle bir otobüs durdu. İçinden belli hepsi emekliler indiler. Aha işte hayat. Hayat içimden öyle dedim. Aha işte hayatın bütün yaşadığımız amacı bu. Ve adamlar sefil bir halde. Yani yaşları geçmiş böyle. İndiler yani ve üşüyorlar zaten. Çok tutamazsın kapıda onları. Üstelik kaç kez böyle kaç yere gidebilirler. Hayatın kıyısındalar yani. Bu mu anlam? Bütün hayatı, gençliğimi, dinamik varlığımı iyi bir emekli maaşıyla sağda solda o da kaç yıl dolaşacağım, onun için mi harcıyorum? Hayır, böyle bir şey anlam olamaz. Çünkü anlamın kendisi bile Hayatı sarf ettiğimden daha kısıtlı, daha sınırlı, daha az hayat. Bir insan gençken eğlenmesi, yemesi, içmesi, yapması, kalkmasıyla altmışındaki bir mi? Hayır hayır, böyle bir anlam olamaz. O yüzden hani bir anlam konuşuyorlar kendi aralarında. Ya o yüzden diyor yani canım sıkkın diyor ya. Yani böyle yazmışlar, kimi intihardan söz ediyor, saçma sapan konuşmalar. Bir tanesi orada daha akıllı olan dedi ki ya abi dedi bak kanka bizim sorunumuz ne biliyor musun dedi. Ben de onu okuyorum böyle. Bizim sorunumuz şu ilk soruyu sormaktan başlıyor. Nereden çıktı diyor bu soru, ne olacak işte nedir anlamı, niçin yaşıyoruz falan. Ne yapacağız abi böyle yaşaya yaşaya. Bu soruyu sorunca diyor her şeyimiz berbat oluyor. Bak kediler bunu soruyor mu diyor. Ki bütün diyor işkenceyi biz bu soruyu sorarak başlatıyoruz. E çözüm ne? Sormayalım diyor. Böyle bir şey sormayalım, bu muhabbeti açmayalım diyor. Sabah kalkalım, alalım, yiyelim, oturalım, akşam yatalım. İyi de abi diyor öteki. Ama birkaç gün üst üste aynı şeyi yapınca e ne olacak deyiveriyor diyor insan. İnsan. Anlamın peşindeki varlık. Çünkü bunun için yaratıldı. Çünkü anlama talip oldu. Diğerleri gibi değil. Siz bir kedinin oturup şiir yazdığını, efkarlı efkarlı işte hayatıyla alakalı böyle felsefi şeyler karaladığını görmezsiniz. E, keyiflidir böyle tın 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 tın. Zamanı gelir, çiftleşir, zamanı gelir, doğru zamanı gelir, yaşar yani böyle ondan sonra zamanı gelir ölür. Ama biz öyle değiliz. Biz hep aynı soruyu soruyoruz. Daha çocuk yaşta başlıyor. Anne dedem niye öldü? Hani kedinin yavrusu dedesi niye öldü diye sormaz. Ama insan evladı sorar. Çünkü o tümevarım yapabilir, ileriye doğru sardırabilir. Allah ona öyle bir istidat vermiş ki hayalinde onu ileri sarabilir. Sonsuzu içine alıp düşünebilen ve anlam beklentisi içerisinde olabilen bir varlıktan bahsediyoruz. O yüzden gerçekten eğer anlamdan söz etmiyorsak ve anlamı hayatımızın içerisine almıyorsak, anlamı arayıp bulmuyorsak, o zaman seküler bakış açısıyla hayat gerçekten bir hiçten ibaret. Yani adam diyor ki ben intihar edeceğim diyor. E ne, sen kalacaksın da ne oluyor diyor. Sen de peşime gelip karbon olacaksın diyor. Ben diyor kırkımda diyor baktım artık eskisi kadar hayat tat vermiyor. Yatınca, kalkınca, yiyince, içince yani o kadar güzel uyuyamıyorum, o kadar güzel zevk alamıyorum. Ne diye zorlayacağım? Kasma gerek yok abi diyor ya. Yani sonu belli diyor. Zaten bu yaşadıklarında da çok bir anlamı yok. O da böyle. Çünkü böyle bir şey hatırlamayacaksın bile. Yok olacaksın, karbon olacaksın. O yüzden gidip yok ediyorum diyor. Anlamsız ise Bir başı bir sonu yoktu. Her şeyle anlamsız demektir. Anlam beklentisi içimizde. Ya niye yaşıyoruz? Nereden geldik? Bu kadar doldur boşalt. Geliyorlar ve önden gidiyorlar. Buradan geliyorlar, buradan gidiyorlar. Ve herkes buna mahkum. O zaman bir anlam varsa hayatla ilgili, o zaman geldiğimiz yerle ilişkili olmalı ve bu hayatın parantezi kapandığında çıktığımız yerle ilişkili olmalı. Ama bundan emin olmak istiyoruz. Gerçekten böyle bir anlam var mı? Allah'a vaktiyle verdikleri, ben seni orada da severim, irademi bana bıraksan da ben seni sevmeye devam ederim. Ben gerçekten seni gönüllü olarak sevdim. Şu anki baskıdan ötürü değil. Kaldır üzerimden baskıyı bak, göreceksin demiş ve bunu sıdk ile gerçekleştirmiş olanlar Allah'ın huzuruna o binlerce meleğin eşliğinde çıkarılırlar. Kâlallahu, Allah da onlara der ki, hâzâ yevmu yenfa'us sâdikîne sıdkuhum. Bugün doğrular sadıklara doğruluklarının karşılığı, faydası verilecek olan gündür. İşte Cenab-ı Hakk'ı iradesiyle işi baskı altında olmadan gerçekten sevip saymışların sonsuz bir gelecekte yuhibbuhum ve yuhibbuna, Allah'ı sevdikleri ve Allah'ın da onları sevdiği, böylece sevgili oldukları çok anlamlı bir gelecekten bahsediyoruz. Ve bunun sonu yok. Yaşlanması yok, ölmesi yok, kederlenmesi yok, düşüp yaralanması yok, hastalanması yok. Bazıları diyor ya ben cenneti ne yapacağım orada? Bıkarım ya, ben her gün böyle eğlence falan bıkarım diyor. İyi sen gelme. Cenab-ı Hak dedi ki bıkması da yok. Çünkü orada monotonluk yok. Entum ve ezvacukum tuhbarun. Cenab-ı Hak orada şımartılacaksınız diyor. Hiçbir yaşadığınız eğlenceyi size aynısıyla tekrar etmeyeceğiz. Bazen benzetecekler. Ya bunu biz daha önce tatmıştık ya diyecekler. هَذَا الَّذ۪ي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ. Melekler onlara diyecekler ki benzetiyorsunuz. Bu bambaşka, farklı. Ve utu bihi muteşâbiha. Dolayısıyla bıkkınlığın da olmadığı, anlamlı, kalıcı ve niçin yaşıyoruz bu hayatı sorumuzun yegane cevabı.